Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Evet, bugün hem bir son durum videosu çekelim hem de akvaryumumuza yeni gelen türleri sizlere tanıtmak istedim. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, geopaguslarımız bayağı büyüdüler. Bu kuyrukları falan böyle artık onlardan beklenen formları görmeye başladık gerçekten de. Acayip şekilde kazıyorlar arkadaşlar. Yani şu dekor hiç yani aynı kalmıyor. Öyle söyleyeyim. Ama işte bunun bir dezavantajını yaşıyorum şu an. Onu da şimdi sizlere anlatacağım. Bu balıklarda maalesef bu oluyor. Şimdi ben almış olduğum yeni türleri size tanıtayım. İlk olarak arkadaşlar, evet, öpüşen aldık. Öpüşen gurami diyeyim ben buna. Neden bunları aldım? Arkadaşlar bunları valla yaklaşık bir 20-25 sene önce beslemiştim. İşte şans eseri almıştım yani. Balık yok diye almıştım. Onlar da bayağı büyümüştü, böyle el kadar olmuştu akvaryumda. Aslında akvaryum o kadar büyük de değildi ama bayağı büyüdüler. Şimdi niye aldım derseniz, şimdi arkadaşlar geopaguslar var. İşte kırmızı burunlar var. Neonlar var işte. İnci guramimiz var. Yani biraz daha böyle büyük balık, hani daha böyle büyüyecek balıklardan şey yapmak istedim açıkçası. Akvaryuma eklemek istedim. O yüzden böyle bir tercihte bulundum. Bunlar da yaklaşık ne bileyim şöyle bir el kadar oluyorlar yani. Akvaryumum da şu an benim 250 litre civarı olduğu için onlar için uygun. Bir de işte şimdi şu yapmış olduğu hareketten dolayı seçtim. Onu söyleyecektim. Onu bekliyordum da. Şimdi telefonla çekiyorum ben. Beni görünce kaçıyor. O yüzden arkadaşlar. Ve diğer almış olduğum tür de Danilo Zebra. Şu zebrada durum sıkıntı. Şu iç filtrenin arkasına sıkışmış. Biraz önce gördüm onu. Çıkarttım ama biraz yaraları var. Hemen metilen mavisi ekledim. Hani mantara dönmesin diye. Yani o bilmiyorum da bugün atlatırsa kurtulur. Ama yoksa arkadaşlar durum kritik yani. Maalesef öyle bir üzücü haberimiz oldu. Video iyi ki çekmeye gelmişim ama eğer gelmeseydim o ölürdü orada. Evet arkadaşlar, Danilo zebraları da almamın sebebi, onları da açıklayacağım. Şimdi ben bundan önceki videomda biliyorsunuz artık bazı videoları güncelleme kararı almıştım. Şimdi arkadaşlar bu tarz büyük balıkları beslediğinizde yemler ufalandığı zaman maalesef büyük balıklar bu küçük ufalanan yemlere bakmıyorlar. Daha büyük yemleri yiyorlar ve ufalanan yemleri de maalesef suyu bozuyor arkadaşlar. Benim bu ufalanmış yemleri yiyecek balığa ihtiyacım var. Tamam, neon tetralarım var, kırmızı burunlarım var. Ancak onlar yeterli gelmiyor. Çünkü şimdi bende plekolar var arkadaşlar. Şu an şu kayanın altında onlar. Altına yapışıyorlar. Ve bazen de şunun altına yapışıyorlar.
Arkadaşlar bunlar gerçekten böyle hani nasıl küçük baş büyük baş çimlerde yayılır. Hani böyle ot yerler. Bu Geophaguslar da o şekilde arkadaşlar. Ben yem verdiğim zaman bir başlıyorlar böyle kumu taramaya. Bütün kumu ağızdan geçiriyorlar. İçinde yem var yok ne varsa. Yani bu vatozlar için, yani plekolar için, benim cüce vatosum da var. Ayrıca onu da görür göstereceğim. Hani onları da yem kalması gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi panda rufa var. O yüzden ben biraz fazla atıyorum yemi, dağınık atıyorum. Çöpçülerim de var. Panda çöpçüm. Vatosum arkada şu an. Arka camda. O yüzden arkadaşlar yem biraz fazla atıyorum. Şimdi bu ufalanan küçük yemleri yemesi gereken balıklar hangileri? Tabii ki Danilo zebra. Bunlar arkadaşlar yukarıda ve şu orta seviyede ufak falan yem bırakmıyor. Hepsini yiyor arkadaşlar bunlar. Bunlar da obur balıklardır ve çok hareketliler. Yani çok fazla böyle havada asılı kalan yem kalmıyor. Şu görmüş olduğunuz küçük parçalar onlar oksijen arkadaşlar. Hava diyelim yani. İç filtre ve ben hava taşı da eklemiştim akvaryuma. Çünkü balıklarımızın büyüklüğü arttıkça ve şu anda artık dişi erkek oluşumları bence başladı ki yer seçimi falan oluyor. Biraz böyle tansiyon yüksek yani şu an. Şu an ben şimdi yaklaşınca biraz hareketlenme durdu. O yüzden de yani oksijen ihtiyacı da tabii fazlalaşıyor öyle olduğu zaman. Bakın şu an için herhangi bir sıkıntımız yok. Hepsi telefona geliyor ben yaklaşınca. O yüzden de şöyle bir hava taşı ekledim. Hava taşı ekleyince arkadaşlar biraz daha böyle bir daha çok bulanıyor gibi oluyor su. O yüzden benim bu suda fazla yemin acilen tüketilmesi gerekiyor. O yüzden Danilo zebraları aldım. Neden öpüşenleri aldım? Öpüşenler de fazla yem yer ve biraz önce yapmış olduğu hareketi yapar. Yani ağzını suyun üzerine koyar ve orada küçük küçük bütün yemleri çeker arkadaşlar. İşte aslında bu da benim istediğim bir durumdu. Hem de eski yağ dediğim dedim, hani şu öpüşen bayağı <laughs> olmuştu çünkü almayalı. Bir de arkadaşlar bu Danilo zebraların biliyorsunuz renklileri var. Ben renklilerini almıyorum. Hani genetiğiyle oynandığı için. Ben hani onların boyandığını öğrenmiştim de artık hangisi doğru bilmiyorum. O yüzden de ben zaten hani amacım görsellikten ziyade hani bana yardımcı olmalarıydı. O yüzden normal klasik aldım. Bunlar tül yalnız. Esas klasik nerede benim? Ha? Şu klasik şu. Esas Danilo zebramızın atası bu yani.
Öyle arkadaşlar, bunları o yüzden tercih ettim. Şuna da bakayım. Biraz daha iyi gibi ama valla bu sabaha zor çıkar gibi geliyor bana. Nefes almasına bakarsak. Biraz da buradan videodan tam belli olmuyor da bu sırtının üstü biraz çizikler var orada. Şunun arkasına sıkışmış ya. Nasıl girdi o? Hani bu balığın sıkışması çok zor yani. Hani onu kovalayan bir balık da yok. Kendi cinsleri, hani kendi türü kovalasa görüyorsunuz yani kovaladıkları da şu. Yani bu kovalama onu oraya sıkıştıracak bir durum değil. Bakalım. Evet arkadaşlar, durumumuz son vaziyetimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Amazonlarımız da gene yaprakları bayağı uzadı. Çok uzayınca da ben çok sevmiyorum. O yüzden buduyorum uzun yaprakları. Evet bakın. Şimdi akvaryumda 3 tane yer var arkadaşlar. Birincisi şu kayanın altı. Yani şunun içi. Şu arkası bomboş arkadaşlar. Yani arkası da ona ait. İkincisi şurada bir tane mağara var. Onun da arkası şuraya açılıyor. Arkaya açılıyor. Yani arka cama açılıyor. Ve şurası arkadaşlar. Bu üç yer için kıyasıya mücadele oluyor. Şurası çok rağbet görmüyor. Çünkü yem attığım zaman genelde şuraya atıyorum yemi. Bu harcamından dolayı. Şurada yemlenme olduğu için burası o yüzden çok tercih edilmiyor. Bakalım. Şu an 10 tane var elimde. Tabii bunlar hani 2 tane çift bana yeterli. Diğerlerini de sahiplendireceğim yani. Çünkü gerek yok bu kadar strese. Ben hani bu türden de yavru almak için yapıyorum. Bakalım inşallah yavru alabiliriz. Yani yumurtlayarak çoğalan bir tür. Eğer şansımız yaver giderse inşallah bundan da başarılı sonuçlar elde ederiz. Evet arkadaşlar, size böyle bir son durum videosu çekmek istedim. Güncellenen videolarımız gelmeye devam edecek. Sizlerin desteğinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.